Yalan şahitlik konusuna gelince öncelikle yalan olan her şeyin dine aykırı olduğunu ve hiçbir Müslümanın yalan şahitlikten e, bir fayda sağlamayacağını söylemek istiyorum. Yalan şahitliğin afetleri vardır. Öncelikle e, şunu söyleyeyim, Hazreti Peygamber'in ve Kur'an-ı Kerim'in ayetlerinin bu konuda uyarıları vardır. Yalan şahitlik kamu hukukuna tecavüzdür. Niye öyle? Şundan dolayı yalan şahitlik yaptığınızda e, dengeyi bozuyorsunuz. Aileleri düşman ediyorsunuz. Karı kocayı düşman ediyorsunuz. Bir insanın alacağı varsa alacağını alamaz hale geliyor. Bütün bunlar insanlar önünde kıymeti düşüyor, değeri düşüyor, itibarı düşüyor, itibarı zedeleniyor. Bütün bunlar dinen, dinin uygun görmediği, hoş görmediği şeylerdir. Bu nedenle de kişinin şeref ve vakarını düşürür yalan şahitliğin afetlerinden. İnsanların haklarını çiğnenmesine sebep olur. Adaleti hedefinden saptırır. Sosyal güvenliği sarsar. Yalan şahitliğin zararları bunlar. Fertler arasındaki itimat duygusunu zedeler ve ibadetlerin kabul olmamasını efendim etkileyen bir hale dönüşür yalan şahitlik yapanlar. Peki ahiretteki durumu nedir yalan şahitlik? Dikkat ediniz, yani yalan sözden sakınmak gerekir. Peygamberimiz bir gün konuşurken dedi ki, buyurdu ki bir Müslüman zina edebilir, bir Müslüman hırsızlık edebilir, efendim bir Müslüman içki içebilir. Nasıl içebilir? İçiyor olabilir, yani böyle bir günaha giriyor olabilir. Bunlar günah ama içiyor olabilir. Tövbe edecek, haklarını iade edecek. Ama oturduğu yerden doğruldu. Fakat bir Müslüman asla yalan şahitlik yapamaz dedi. Çok önemli. Asla yalan şahitlik yapamaz. Bakın yalan şahitlik zinadan, yalan şahitlik efendim e, diğer günahlardan, içki ve kumardan daha ağır bir günah sayılmıştır. Çünkü yalan şahitlikle aileleri bozuyorsun, düzeni bozuyorsun, karı kocayı düşman ediyorsun, hakkın sahibine ulaşmasına engel oluyorsun. Ey insanlar! Ayet-i Kerime, Hac suresi. Allah'a şirk koşmak, koşmakla e, yalan şahitlik Allah'a şirk koşmakla eşittir. Sonra şöyle buyurdu: ey, ey insanlar, ey müminler, o halde murdardan, putlardan kaçının ve yalan sözden çekinin. Bakın murdarla, murdarla, putlarla yalan şahitliği aynı sayfa içerisinde, aynı satır içerisinde ifade ediyor. Hac suresi otuz otuz bir. Yalan şahitlik Allah'a şirk gibidir. Dikkat ediniz. Yalancı şahit kıyamet günü Allahu Teala kendisine azabını kararlaştırmadan tek bir adım dahi atamayacak. Ne demektir bu? Mutlaka yalan şahitlere diyecekler ki dur bakayım orada. Niye bu şahitliği yaptınız? Kimin adına? Neden yaptınız diye hesap sorulacak ondan sonra.
Yine bizi uyaran Peygamberimizin sözlerinden biri, her kim, herhangi bir insan bilmediği konuda bir Müslümanın aleyhinde şahitlik yaparsa, konuşursa, beyanda bulunursa, efendim kanaat ifade ederse, neyse hepsini tek tek sıralayabilirsiniz. Bütün olumsuzlukları cehennemdeki yerini hazırlasın. Yalan şahitliğin karşılığı cehennemdir. Efendim şu nedenle ben iyi niyetle yaptım bunu, kötü, bunun iyi niyeti yok. Yalan şahitlik yalan şahitliktir. Belki yalanın meşru olduğu tek bir yer var. Kişi hayatını kaybedecek noktadaysa o olabilir. Yani zoraki başına tabanca dayadın, yalan söyler bir. İki, çökmüş olan e, cinayetle, intiharla sonuçlanacak bir ailevi kriz varsa o krizi o krize engel olmak niyetiyle ancak ve ancak bir kişi yalan şahitlik yapabilir. O da sırf ıslah niyetiyledir ama onun dışında yalan şahitlik dinen en büyük günahlardan biridir.